Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde. Bir çocuk gibiydi ve ağlıyordu. Varıp eşiğine alnımı koydu. Sanki bir yer altı nehir çağlıyordu. Gözlerim yollarda. Bekler dururum. Nerede kardeşlerim diyordu bir ses. İlk kıblesi benim. Bunun evinin. Unuttu bunu acaba herkes? Burak dolanırdı yürelerimde. Miraca yol veren hız üssüydüm. Bellidir kutsallığım şehir ismimden. Her yana nur saçan bir kürsüydüm. Hani o günler ki binlerce mümin tek yürek halinde bana koşardı. Hem şehrin nebiler yüzü hükmetine cevaba erişen dualar vardı. Şimdi kimsecikler varmaz yanıma. Mümin de yoksunum. Tek veten hain. Rüzgarlar silemez gözyaşlarımı. Çöllerde kayıp bir yetim var Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde. Götür Müslümana selam diyordu. Dayanamıyorum bu ayrılığa. Kucaklasın beni İslam diyordu.